Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim kampanyası için açtığı bağış hesaplarına Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş İlçe Başkanlığı'ndan destek geldi. Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Mustafa Turan, İlçe Yönetimi, Kadın Kolları Başkanı Ayşen Görgülü ve Yönetimi, Gençlik Kolları Yönetimi ve Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim kampanyası için bugün İş Bankası Ödemiş Şubesi'ne giderek seçim kampanyasına destek için bağış yaptı.
Aç girmediği, umutla hayal kurabildiği, gençlerimizin geleceği yurt dışında değil bu topraklarda inşa edeceği bir Türkiye'ye kavuşmamıza çok az kalmıştır.
Ödemiş İş Bankası Şubesi önünde bir açıklama yapan Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Mustafa Turan şunları söyledi.
Bu yolda en büyük umudumuz 86 milyonun Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bu umudu Anadolu'nun dört bir yanına yaymak hepimizin görevidir. Bizler de bugün bu umudu hep birlikte büyütmek adına buradayız. Bugün başta ekonomi olmak üzere yurdumuzda hepimizin canını yakan bir yangın vardır. Bu yangını söndürecek olan liyakatli lider Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Biz de yangının sönmesi için su taşıyan karıncalar misali Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na manevi desteğimizin yanında maddi katkımızı sunmak üzere buradayız. Ülkemize baharı getirmek üzere var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Gecemizi gündüzümüze katacağız. Emek, emek, ilmek, ilmek hepimizin rahat bir soluk alacağı 15 Mayıs sabahını birlikte inşa edeceğiz. İnanıyoruz Millet İttifakı'nın birlikteliği ve Halil İbrahim sofrası bereketiyle başaracağız. Bu noktada bizlerle birlikte olup umudumuzu büyütmemize destek olan her bir yüreğe çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.